Bir hamur yoğurma makinesi alacaksınız. Hangisini almalısınız? Bütün soruların cevapları bu videoda. Herkese merhaba. Yeni bir bölümle, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bize gelen en çok sorulardan biri de Planet Mikser seçimiyle alakalı oluyor. Hatta genelde Planet değil, genel hamur yoğurma mikserleriyle ilgili çok fazla soru geliyor. Yapacağı ürüne göre hangisini almakta zorlandığınızı çok duyduk. O yüzden de böyle bir video çekme hassasiyetinde bulunduk. Şimdi normalde böyle bir stand mikserin veya Planet mikserin veya normal bir hamur karıştırma kazanı, hamur mikserinin içinde her zaman hamur yapılmasını beklersiniz. Ancak bu dışarıda özellikle HoReCa sektöründe, yani otel, restoran gibi yerlerde çok farklı işler için de kullanılabiliyor. Evlerde de bunu yapabiliyorlar. Bu ürünlerde hamur dışında çiğ köfte de yapılabiliyor. Sadece normal etli köfte de yapılabiliyor. Bazı ürünlerin iç harcı karıştırılabiliyor. Farklı sertlikte, farklı yumuşaklıkta hamurlar da içinde karıştırılabiliyor. Ve bunların hepsinde de muhakkak ürünün buna uygun olması veya hepsinde farklı ürün kullanmanız gerekebiliyor. Bugün de bu videoda bunun cevabını vereceğiz. Eğer siz de evinizde bir mikser sahibisiniz ve yapmak istediğiniz bir hamuru yapamıyorsanız, bir türlü tutturamıyorsanız muhtemelen mikseriniz yanlıştır. O yüzden tutturamıyor olabilirsiniz. Gelelim nereden başlayacağımıza. Yanımda gördüğünüz gibi ev tipi aslında yarı profesyonel bir ürün bu. Bir Planet mikser var. Bu tip Planet mikser her zaman üç tane başlıkla geliyor. Bir tane çırpıcı başlıkla geliyor. Bir tane hamur paletiyle geliyor. Bir de üzerinde takılı olan hamur kancasıyla geliyor. Bu Planet mikserde herhangi bir hamuru, herhangi bir sertlikte hamur hatta gönül rahatlığı yapabilirsiniz. Peki neden bu mikser bu hepsini yapabiliyor? Normalde klasik stand mikserlerde, yani sadece böyle tek aparatta olan veya buna benzer bir aparat olan mikserde çok fazla sert hamur yoğuramazsınız. Yani sert hamurdan kastım mantı hamuru, makarna hamuru gibi hamurları yoğurmak oldukça güç. Hele bununla da çok zor oluyor açıkçası. Eğer miktarda azsa özellikle bu tip bir palette yapmak çok zor oluyor. Orada genelde bu tip hamur kancalarını öneriyoruz. Eğer çok az miktardaysa belki bununla başlayıp bununla sonlandırabilirsiniz. Bunun sebebi de şu: poğaça, ekmek gibi hamurlar, özellikle brioche gibi hamburger ekmeği, yumuşak ekmekler yapıyorsanız, tabii ki bu tam buğday, sert ekşi maya ekmeklerden bahsetmiyorum. Diğer türlü bir ekmek yapıyorsunuz, bol bol mayalanıyorsa ve havalanıyorsa bu tip ekmek hamurlarını çok rahat yapabiliyorsunuz. Ama makineniz yetersizse veya böyle uygun başlıklara sahip değilse, yetersiz hemen açayım, doğru wattta ve güçte değilse, zemine bu kadar sert oturmuyorsa gibi etkilerden bahsediyorum. Sert bir hamuru yaptığınızda makineniz bunu çeviremiyor, zorlanıyor, yanabiliyor veya yerinden bu şekilde çok sert bir şekilde oynamaya başlıyor. Bu sebepten dolayı yapamıyorsunuz. Ve her ne olursa olsun, hangi marka, hangi model, hangi bütçede olursa olsun, ne kadar iyi olursa olsun hamur yaparken muhakkak bazen durdurup sizin de bir palette o hamuru toplamanız gerekiyor. Yani çıkarılabilir şöyle bir haznesi olan bir ürün için konuşuyorum. Siz hangi aparatı kullanırsanız kullanın, Mutlaka dip tarafında veya kenarlarında birazcık yapışma olacağı için orada hamurlar, mayalar kalabiliyor. O yüzden büyük üretim, ekmek üretimlerinde dahi bu böyledir. Makineyi durdururlar. Büyük paletlerle üretimine göre veya küçük paletlerle kenardaki hamurları tekrar içeri atıp tekrar devam ederler. Bunun yapmalarının bir sebebi de aslında hamurun sıcaklığında, mayalamanın da hızlı başlamasında önüne geçmek için de yapıyorlar. Bazı ekmek üreticileri içeri sürekli buz atar. Bunun bir sebebi de hamurun hızlı mayalanmasını engellemek ve sıcaklığı düşürmek için yapılır. O yüzden arası durdurmakta da her zaman fayda var. Peki makarna hamuru gibi şeyler yapacaksanız nasıl oluyor? Genelde makarna hamurunda önce yumurtalar eklenip yavaş yavaş koymanız gereken un ekleniyor ve o sert bir kıvamı elde ettikten sonra da çıkartıp elle genelde devam ediyorsunuz. İşte onu yaparken burada aslında mikserlerin çeşidi değişiyor. Muhakkak üstten, yani şu şekilde girişi olan bir mikser seçmeniz gerekiyor. Eğer toplu bir üretim yapıyorsanız, kilolarca yapıyorsanız da yan taraftan böyle çatalla giren hamur yoğurma makineleri değil de bu şekilde planet olarak tabir ettiğimiz üstten giren sistemlerde yapmanız gerekiyor. Bu aynı şekilde mantı için de geçerli. Yine sert bir hamur nispeten. Makarna kadar olmasa da yine sert bir hamur. Mutlaka böyle bir şey seçmeniz gerekiyor. Eğer mayalı bir ürün yapıyorsanız da ve hassas mayalıysa özellikle mutlaka hız ayarlı bir ürün de seçmeniz önemli. Yani içinde ne kadar kısa süre yaparsanız yapın, öndeki kanca fark etmez bu veya bu. Çok hızlı döndüğü zaman hamurun sıcaklığını da sürekli yukarı doğru çıkaracak. Siz daha yaparken hamur mayalanmaya başlayacak. Belki de çok yüksek sıcaklığa ulaşıp mayaları da öldürmeye başlayacaksınız. Ve dışarı alıp mayalamayı bıraktığınızda doğru bir mayalama olmadığını da görüp sonra çok üzülebilirsiniz. O yüzden mutlaka hız ayarlı bir stand mikser olmasına gayret gösterin. Ev kullanıcıları içinse özellikle şunu bir anekdot olarak bırakayım buraya. Eğer bunu çok amaçlı kullanacaksanız, ki genelde tek hamur yapmıyorsunuz, çok amaçlı kullanıyorsunuz. Ekmek dışında mantı hamuru yapacaksanız, makarna hamuru yapacaksınız, içli köftenin dış harcını yapacaksanız, sert belki de biraz da donuk bir kıyma gibi bir ürün karıştıracaksanız içinde muhakkak döküm bir stand mikser seçmeyi özen gösterin. Bunun en büyük sebebi de sizin içine koyacağınız ürün toplandıktan sonra köşelere gelmeye başlayacak ve içinde dönmeye başlayacak. Aynı zamanda ağır bir hamur olduğu için de buradaki mikserinizi sürekli oynatmaya başlayacak. Başında durup bunu dikkatlice tutmak zorunda kalabilirsiniz. Bunun dışında da performans çok etkileyecektir. Çünkü makine de bir yandan sallanacak. Ön taraftaki ivmeyi de kaybedecek. O yüzden mümkün olduğunca ev kullanıcılarına önerim döküm, yani böyle ağır bir ürün almaya özen gösterin. Hamurlar için bir öneride bulundum ev tipi kullanıcıları için. Aslında Horeca, yani ev dışı tüketim için de bir öneride bulundum. Mümkün olunca üstten giren bir kancalı, yani planet mikser olarak tabir ettiğimiz ürünleri kullanmanız gerektiğini söyledim. Ev dışı tüketimde de daha farklı da hamur karıştırma cihazları var. Yine planet olarak üstten, yani bu şekilde dik giren sistemlerle çalışan ama farklı çalışan ürünler de var. Ortada bir bıçak oluyor. Çevirdiği hamuru ona vura vura yapıyor. Özellikle pizza yapım videolarını YouTube'a yazıp bakarsanız orada çok fazla videoda görebilirsiniz. Ortaya bir bıçak koyarlar, yani bir demir iner aşağı doğru ve kanca bu şekilde çevirerek, bu kanca var orada da, çevirerek oradaki demirin etrafında toplayarak ve vurarak da homojen bir karıştırma yapmaya Çalışıyor cihazlar. Böyle sistemler de var. Bu Türkiye'de de var. Bir de bıçaklı dediğimiz bir sistem var. Aslında iki tane böyle demir bıçak iniyor ve hamuru sürekli ortadan keserek karıştırıyor gibi. Dönen bir şey yok. Hamuru sürekli ortadan böyle karıştırarak dışındaki bir haznesini çevirerek çalışan sistemler de var. Bu da içindeki glutenin açığa çıkması için, yani yüksek gluten ihtiyacı duyulan hamurlarda genelde kullanılan bir sistem. Çünkü sürekli kesmesi ve gluteni bir şekilde işlemesi, açığa çıkarması gerekiyor. Profesyonel tarafta da böyle sistemler kullanılıyor. Peki hamur dışında ne için kullanılıyor bu cihazlar? Çiğ köfte yoğurmak için çok fazla kullanan var. Sos yapmak için, sos karışımı yapmak için çok fazla kullanan var. Normal köfte harcı için, hamburger köftesi olsun, klasik İnegöl köfte benzer köfteler için olsun, onlar için çok fazla kullanan var. Dediğim gibi içli köfte harcı için çok fazla kullanan insanlar var. Bu tip şeyler için kullanan oldukça fazla müşterimiz var. Peki onlara hangisini öneriyoruz? Orada Planet Mixer'le nispeten bunu çözebilirsiniz ama kancalı bir şekilde bunu yapmanız zor. Özellikle çiğ köfte gibi veya köfte gibi oldukça soğuk işleniyor bir de bu köfteler. Köfte gibi şeyler işlerken böyle paletleri kullanıyorlar orada ki tüm sistemi alıp yapsın. Yoksa tüm ürünü alıp çevirsin daha doğrusu. Yoksa böyle bir kancayla yapınca sürekli ortadan keserek, çünkü birbirinden ayrılıyorlar. Ortadan keserek hep aynı yeri çevirmeye başlıyor. O yüzden mümkün olunca böyle palet gibi şeyler kullanılıyor. Ama biz genelde bu tip bir kullanım yapılacaksa ev dışı tüketim için planet mikserleri değil, klasik yandan böyle çatallı giren hamur mikserlerini öneriyoruz. Bu şekilde kalın bir paletiyle de rahatlıkla çevirebiliyor. Tabii sürekli müdahale etmek gerekiyor. Özellikle çiğ köfte de yapacaksanız ortalama üstü kalitede bir ürün almanızı tavsiye ederim. Çiğ köfte yapılırken sizin daha iyi bildiğiniz gibi kuru olarak yapılıyor. Öncesinde bir zeytinyağı vesaire eklenmiyor ve oldukça ağır ve sert oluyor açıkçası. O yüzden güçlü ve yine dediğim gibi yatık sistemde çalışan bir ürün öneriyoruz. Bu aynı şekilde normal köfte için de geçerli. Yine köfte yapacaksanız yine bunu yapabilirsiniz. İçli köfteye gelince iki türlü de oluyor. Orada biraz daha basit sistem. Onun harcını yapacağınız zaman eğer dışına bir karışım yapacaksanız orada da bunu yapabilirsiniz. Yine devam edersek hem ev hem de ev dışı tüketim için yandan çatallı ile planet mikserleri asıl ayılan sistem normalde planet mikserlerde bu tip farklı başlık alternatiflerin olması. Yandan çatallı giren dediğimiz hamur karıştırma kazanlarında çok fazla böyle seçenek olmuyor. Çok hassas hamurlar için de pek uygun değiller. Yani brioche ekmeği gibi çok fazla mayalanacak kruvasan gibi ve benzer ciddi mayalandırma gerektiren doğru sıcaklıkta karıştırılması gereken ürünlerde olduğu gibi o tip klasik hamur mikserleri çok fazla işlevli değil. Bu tip bu şekilde veya endüstriyel biçimde olan planet mikserleri öneriyoruz. Bu yine pizzacılar için de geçerli. Bu tip planet mikserlerin artısı genelde seçtiğiniz ürüne göre değişmekle beraber birçoğunda var. Ön tarafta şöyle bir kapakta olur ve bu kapağı söktüğünüzde farklı aparatlar takmanızı sağlayan bir bölüm açılır. Burada makarna kesme aparatları, kıyma aparatları, makarna hamuru açma aparatları gibi, hamur açma aparatları gibi ürünler de takılıp bütün bir halde bu cihazda, tek bir cihazda kullanabilirsiniz. Planet mikserlere tekrar dönersek en büyük avantajları dediğim gibi farklı başlıklarda gelmesi ve daha narin hamurları çok daha iyi yapıyor olması. Genelde birçoğunda hız ayarı var zaten. Bu tip hamurlar için de oldukça Önemli. Böyle bir çırpıcıyla geldiği için yumurta beyazı akı çırpabilirsiniz. Beze veya tatlılarınızı kullanmak üzere. Belki merenk yapacaksınız. Onu da kullanabilirsiniz. Kullanacağınız makarna soslarını yapabilirsiniz. Pizza soslarınızı yapabilirsiniz. Yine böyle bir çırpıcı olduğu için bunların çoğunu çok rahat bu tip cihazlarda yapabilirsiniz. Klasik cihazlarda yapamazsınız. Eğer bir ev kullanıcısıysanız ve böyle bir pratik mikser almak istiyorsanız çok büyük hacimli almamanızı öneririm. Bu kase büyük olsun, ileride belki çok fazla yaparım düşüncesiyle bence almayın. Çünkü az yapmak istediğinizde içine az ürün koyduğunuzda tam verim alamayabilirsiniz. Dediğim gibi tam etrafını sıyıran sistemler genelde yok. Bazı özel ürünlerde var bu sadece. Onların da kullanımı biraz daha değişik. O yüzden mümkün olduğunca tam yetecek kararlı ürün bulmanızı öneririm. Buradaki ürün gördüğünüz gibi dört nokta sekiz litre. Burada yedi litrelik bir ürün var. on litreye kadar da çıkıyor stand mikserlerde bu iş. Evet, kısaca toplayacak olursak hem ev kullanıcıları için söylüyorum hem endüstriyel kullanıcılar için. Eğer bu tip güzel hamurlar, narin hamurlar yapacaksanız, mayalandırması çok önemliyse mümkün olunca pratik mikser tercih etmenizde fayda var. Ama diğer türlü biraz daha ekmek daha kolay mayalanan, daha basit ürünler yapacaksanız ve köfte yapacaksınız, çiğ köfte yapacaksınız, bu tip şeyleri yapacaksınız. Klasik yandan çatallı diye çalışan, bizim öyle tabir ettiğimiz en azından hamur kazanlarından alıp işinizi son derece rahat bir şekilde görebilirsiniz. Evet, eğer işletmenizde veya evinizde hangi ürünü kullanacağınızdan hala emin değilseniz Cafemarkt'ta arayıp konusu uzman ekipten her zaman destek alabilirsiniz. Eğer bu ürünleri karşılaştırmak, görmek isterseniz cafemarkt nokta com'a girip tüm ürünlerimizi orada görebilirsiniz. Benim kısaca bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.